Herkese merhabalar. Bugün sizlere böbrek taşı ameliyatlarından sonra böbreğe yerleştirilen stentlerden kısaca bahsedeceğim. Bu stentler çünkü hastalarımızda bazı endişelere yol açıyor. Bu stentlerin neden konulduğunu, neden yerleştirildiğini merak ediyorlar. Bu stentler neden yerleştiriliyor? Çünkü böbrek taşı ameliyatlarından sonra, retrograd intrarenal cerrahi ameliyatından sonra ya da endoskopik üreter taşları tedavisinden sonra, üreter dediğimiz böbrekte idrar kanaldaki taşlardan sonra hem taşın oluşturduğu tıkanıklığa bağlı ödemden dolayı hem de bizim ameliyat esnasında kullandığımız enstrümanların oluşturduğu ödemden veya mukozal hasarlardan dolayı iyileşme sürecini hızlandırmak amacıyla bu stentler yerleştiriliyor. Bu stentlerin diğer bir amacı da böbrekte üretilen idrarın mesaneye doğru geçişini rahatlatmak, herhangi bir tıkanıklığa yol açmamak, tıkanıklığa sebebiyet vermemek. Bu stentler bizim için elzem stentler ürologlar için, hastalarımız için de çok önemli. Amacımız kesinlikle hastalarımıza eziyet etmek değil, hastalarımızın güvenliğini sağlamak ve daha konforlu ameliyat süreci geçirmesini sağlamak. Bu stentler konulmadığı zaman bazen ciddi ağrı kesici yanıt vermeyen ağrılar gelişebiliyor ameliyatlardan sonra. Bu ameliyatlar ciddi ameliyatlar çünkü. Dolayısıyla bu stentler böbrek taşı ameliyatlarından sonra, üreter taşı ameliyatlarından sonra yerleştiriliyor. Genellikle 2-4 hafta kalıyor. Bazen taşın büyüklüğüne göre ve ameliyatta yaşanan olumsuz durumlara göre süreç uzayabilir. Bunları doktorunuz size belirtecektir. Stentler ne gibi postoperatif süreçte sorunlar çıkartıyor? Bazen idrarda kanamalara yol açıyor. Bunlar hastaları endişeye yol açabilir bu durum. Ama kesinlikle endişe etmemeniz gerekir. Stentin oluşturduğu kanama hiçbir zaman hayatı tehdit etmez. Diğer bir durum idrarda yanma. Bunun için gerekli medikal tedavi ilaçları zaten ameliyat sonrası doktorunuz size verecektir. Diğer bir durumda sık idrara çıkma. Bunun için de gerekli ilaçları veriyoruz. Tabii ki normal hayatınız gibi olmayacak. Birazcık hayat konforunuz bozulacak. Ama bu durum geçicidir. Biraz sabretmeniz gerekmektedir. Sadece bizim tek korktuğumuz şey bu stentlerden sonra ateş gelişmesi. Taş ameliyatları enfeksiyon açık ameliyatlardır. Ateş gelişmesi durumunda mutlaka hekiminize başvurunuz. Ciddi halsizlik hissettiğinizde başvurunuz. Diğer yan etkiler geçicidir ve sizi korkutmaması gerekir. Teşekkür ederim.